Gençler, hepinize merhabalar. Ee, bugün İnkılap tarihinden bir konu seçtim sizler için. Cemiyetler konusu. Yani Birinci Dünya Savaşı e, sıralarında oluşan, ülkemizde zararlı cemiyetler olarak anılan, içerisinde hem azınlıkların kurduğu hem de milli varlığa düşman cemiyetler olan e, gruplardan şimdi sizlere bahsedeceğim. İlk önce azınlıkların kurduğu cemiyetlerden başlamak gerekecek. Çünkü onlar cidden çok önemli. Biliyorsunuz ki azınlıklar ne zaman bizim ülkemizde kışkırmaya başladı? Rusların bir politikası vardı. Bunu hatırlıyorsunuz. Panslavizm politikası, yani Slavları birleştirme politikası. Onun yanı sıra Fransız ihtilalinden doğan milliyetçilik akımıyla etkilenen bu e, yeni etnik grupların isyanları vardı. Bunları hatırlıyorsunuz. Bir de yine Rusların Ortodoks koruyuculuğu politikasıyla e, kışkıran bazı devletçikleri hatırlıyorsunuz. İşte bunlar içerisinde bulunan azınlık gruplarının çıkarttığı isyanlardır. İlk olarak Mavri Mira Cemiyeti'nden başlamamız gerekecek. Şimdi Mavri Mira Cemiyeti, görüyorsunuz pembe olarak gösterilen yerleri ele geçirmeye çalışmışlar ve buralarda isyanlar çıkartmışlardır. Peki Mavri Mira Cemiyeti'nin amacı nedir? Amacı Büyük Yunanistan'ı kurmak. Yani Büyük Bizans'ı yeniden canlandırmaktır. İsyan ettiği bölgelere bakılırsa aslında içerisinde İstanbul'u da almayı hedeflemiştir. Yani Büyük Bizans'ı yeniden canlandırmak onların esas amacıdır. Rum okulları, kiliseleri, Yunan Kızılhaç'ı ve Göçmenler Bürosu ile de ortak çalışmaları mevcuttur Mavri Mira Cemiyeti'nin diyebiliriz. Hemen buradan geçecek olursak yukarıda yeşil ile gösterilen alana baktığımızda, yani Kastamonu, Sinop, Samsun, Amasya, Giresun, Trabzon, hatta Rize, e, buralarda Pontus Rum Cemiyeti çalışmalarına e, devam etmektedir. bin dokuz yüz dörtte kurulmuştur bu cemiyet. Amaç da şudur. Hani e, bin dört yüz altmış bir tarihinde Fatih Sultan Mehmet buradaki Trabzon Rum İmparatorluğu'na son vermişti. Bunu hepiniz hatırlıyorsunuz. İşte bu Trabzon Rum İmparatorluğu'nu şu gösterdiğim yeşil alanda yeniden kurmayı hedeflemiştir Pontus Rum Cemiyeti. Şimdi burada buna bağlı olan çeteler vardır. Yani Pontus Rum'a bağlı olan çeteler Türk köylerini ve kasabalarını basmışlar. Türk halkını başka bölgelere göç etmeye zorlamışlardır. Ve amaçları, tekrar ediyorum, Trabzon Rum İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak olacaktır diyebiliriz. Yine burada görmediğiniz fakat e, adını mutlaka bilmeniz gereken bir cemiyet daha var. Gene Rumlara ait Etniki Eterya Cemiyeti. Bunun e, geçmişine bakarsak Filiki Eterya adıyla kurulduğunu biliyoruz. E, bin sekiz yüz on dört yılında Yunanistan'ın bağımsızlık mücadelesi adı altında kurulmuştur. Peki temel amaç nedir? Temel amaç Megale İdea'dır aslında. Yani Büyük Bizans'ı yeniden canlandırmak, bütün Rumları tek çatı altında toplamayı e, hesaplar Mavri Mira, Pontus Rum ve Etniki Eterya yani Filiki Eterya Cemiyeti. Şimdi hemen e, Ermenilerin kurduğu cemiyete bakalım. Şurada gördüğünüz gibi Hınçak Taşnak Komitesi olarak tarihe geçmiştir. Şimdi Hınçak Taşnak Komitesi mor alanla gösterilen yerlerdir. Maraş, Adana, Antep, Urfa'da ayrı. Erzurum, Ardahan, Erzincan, Muş, e, Bitlis, Siirt, Van, Iğdır yörelerinde de ayrı faaliyet göstermiştir. Hınçak ve Taşnak Cemiyeti veya Komitesi olarak da adlandırabiliriz. Bunların temel amacı, bu arada kendileri Ermenilerdir, tekrar söylüyorum. Temel amacı Doğu Anadolu'da ve Çukurova bölgelerini içine alan bağımsız bir Ermenistan devleti kurmayı hesap etmişlerdir. Ve e, şunu da söylemek gerekirse Rumlarla yani Mavri Mira Cemiyeti ile de bayağı bir iş yaptığı, işbirliği içerisinde olduğu da Hınçak ve Taşnaklar tarafından e, gösterilmektedir de diyebiliriz. Amacı tekrar ediyorum. Şu içerisine kattığım bölgede bir Ermeni devleti kurmak veya hatta Ermeni krallığı kurmak da diyebiliriz biz buna. Mor ile gösterilen alanlardan bahsediyorum size. Şimdi burada tekrardan ismini görmediğiniz bir Musevi yani Yahudi cemiyetleri de vardır. Onları da e, hemen tekrar etmek istiyorum. Alyans, İsralit ve Makabi cemiyetleri olarak e, tarihe geçmişlerdir. Alyans, İsralit ve Makabi cemiyetidir bunun adı. E, Yahudiler tarafından kurulmuştur. Filistin'de bir İsrail devletinin kurulmasını da amaçlamışlardır diyebiliriz. Ve hatta Musevilerin Filistin'e göç etmesi için Osmanlı Göçmen Kumpanyası'nı da kurmuştur. Ee, burada görmediğiniz Alyans, İsralit ve Makabi Cemiyeti diyebilirim. Evet gençler, azınlıkların kurduğu cemiyetler bunlardır. Şimdi burada gördüğünüz Hürriyet ve İtilaf, İngiliz Muhipleri, Teali İslam, Kürt Teali gibi cemiyetler de var. Bunların da size ne olduğunu ana başlık altında söyleyeyim. Bunlar da milli varlığa düşman cemiyetlerdir. Peki milli varlığa düşman cemiyetlerin ne gibi hedefleri vardır? Mesela birinci hedefleri manda ve himaye yanlısıdırlar. İkinci olarak ulusal mücadeleye karşı bir tavır sergilemişlerdir.
Ve diğer bir e, olay ise saltanat ve hilafet taraftarı bir politika izlemişlerdir ama burada benim vurgu yapmak istediğim, bakın şu gördüğünüz alanlarda e, vurgu yapmak istediğim şey mandacılığı savunuyor olmalarıdır. Peki o zaman ilk olarak Hürriyet ve İtilaf Fırkası adı altında şöyle hemen e, alanda göreceksiniz. <clears throat> İstanbul alanını kapsıyor Hürriyet ve İtilaf Fırkası. Peki bunun e, temel amacı nedir? Şimdi bin dokuz yüz on bir tarihinde kurulmuştur. Hatta İttihat ve Terakki Partisi'ni hatırlarsanız eğer onlara karşı kurulduğu da söylenmektedir. E, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra başa gelmişlerdir. Bakın Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra başa gelmişlerdir diyorum. Demek ki artık İttihat ve Terakki Cemiyeti yok. Anadolu Hareketi'ni İttihatçılarla işbirliği yapan maceracı bir hareket olarak yorumlamışlardır. Bakın Anadolu Hareketi'ni maceracı bir hareket olarak yorumlamıştır Hürriyet ve İtilaf Fırkası diyebiliriz. Bir diğerine geçiyoruz. İngiliz Muhipleri yani İngiliz Severleri Cemiyeti. Bakın gençler şurada kahverengi ile gösterilen bir alandır. İngiliz Muhipleri. Muhip demek seven, destekleyen e, anlamına gelmektedir. Gene kuruluş tarihi açısından bin dokuz yüz on dokuz bize e, bilgi olarak gelmiştir. Burada vatanın kurtuluşunun İngiliz mandasına girmekle mümkün olacağını savunmuşlardır. Bakın İngiliz mandasını istemiştir. Kahverengiyle gördüğünüz alandan bahsediyorum size. Peki bu cemiyete üye olan veya destekleyen bazı hükümet üyeleri vardır. Hatta bunlardan bir tanesi, ismini hatırlayacaksınız, Sadrazam Damat Ferit Paşa'dır. İngiliz muhipleri, İngiliz mandacılığını savunan bir cemiyettir diyebiliriz. Hemen şuraya geçecek olursak Teali İslam Cemiyeti olduğunu görüyorsunuz. Bakın çizdim sizin için Teali İslam, yani Konya ve dolaylarında kurulmuştur Teali İslam Cemiyeti. Gene bin dokuz yüz on dokuz e, tarihinde kurulmuştur. İstanbul'da bazı medrese hocalarının önderliğinde kurulduğu söylenmektedir. Milli mücadeleye karşı olan cemiyetimiz hilafet ve saltanatın güçlendirilmesini ön plana koymuştur diyebiliriz. Bakın Konya ve çevresinde görüyorsunuz şu alana yayılmış Teali İslam Cemiyeti, amacını tekrar ediyorum, hilafet ve saltanatın güçlendirilmesi hedef alınmıştır diyebiliriz. Hemen buraya atlayacak olursam Kürt Teali Cemiyeti, altını çizdim. E, mavi ile gösterilen alan, bakın bebek mavisiyle gösterilen alan Mardin Hakkari dolaylarını kapsamaktadır. Peki Kürt Teali Cemiyeti'nin amacı nedir? Kim tarafından kurulmuştur? bin dokuz yüz on sekiz tarihinde İngiltere'nin desteğiyle kurulan bir cemiyettir.
Amaç şu, Wilson ilkelerinden faydalanacaklar ve Doğu'da, Güneydoğu'da bağımsız bir Kürt devleti kuracaklar. Kürt Teali Cemiyeti'nin amacı bu. Bakın size burada bir şey söylemek istiyorum Kürt Teali Cemiyeti ile ilgili. Ben bunu azınlık gruplarının içerisine almadım. Neden? Çünkü Müslüman kişilerdir gençler. Onun için milli varlığa düşman olarak nitelendirmemiz gerekir diye bir uyarı yapmak istiyorum. Gene aynı zamanda şurada görmüyorsunuz ama, yani şu alanda görmüyorsunuz ama genele yayılan bir cemiyetten daha bahsetmek istiyorum. Wilson İlkeleri Cemiyeti bin dokuz yüz on sekiz yılında kurulmuş. Hatta buna e, Halide Edip, Yunus Nadi, Refik Halit, Ahmet Emin gibi e, aydınlar da katılmıştır. İşgallere karşı çıkılmış kesinlikle ama Amerikan mandasına girerek e, bazı durumlardan kurtulacağı da savunulmuştur. Öyleyse e, şunu söyleyebilirim. Amerikan mandasını savunan bir ekiptir. E, ama daha sonrasında bunların hepsi bu görüşlerini bir kenara bırakmış ve milli mücadeleye destek veren kişilikler haline gelmişlerdir. Son olarak bir şey daha eklemek istiyorum. Gene burada görmüyorsunuz ama özellikle İstanbul ve civarında meydana gelen bir e, cemiyetten bahsedeceğim. Sulh ve Selameti Osmaniye Fırkası bin dokuz yüz on dokuz tarihinde kurulmuştur. Ülkenin kurtuluşunun padişah ve halifenin emirlerine uymakla mümkün olduğunu söylemişlerdir. Gençler, tekrar ediyorum, Sulh ve Selameti Osmaniye Cemiyeti. Evet sevgili gençler, bugün size e, zararlı azınlık gruplarından ve milli varlığa düşman cemiyetlerden bahsettim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu konunun üzerine hemen bir test çözerseniz sizin için çok faydalı olacaktır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve öpüyorum. Kendinize iyi bakın.